Selam arkadaşlar, gündemde olan bir konuyu konuşacağım bugün. Şu an hem de hiç boş yapmayacağım, TLauncher olayı hakkında konuşacağım. Direkt hemen o konuya gireyim. TLauncher virüslü olduğu gündemde şu an, hatta yani virüslü olduğu gündemde şu an. Hatta bayağı YouTuber ve TikToker videosunu çekiyor. Ben de pek virüslü olduğuna inanmadım. O yüzden buraya kendi inandığım şeyleri söyleyeceğim. Yani neden virüslü olmadığı hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. İlk olarak eğer virüslü olsaydı şimdiye dek bilgisayarınız gitmişti. Ve Windows Defender'ınız ya da başka bir antivirüs programınız bunu detaylı olarak inceleyip size örnek gönderimi yapmıştı çoktan. Ve o Reddit'teki arkadaşın fotosunda da tam inanacağımız kanıt yok. Belki arkadaş TLauncher'ın kodlarını kopyala yapıştır yaptı. Sonra kaynak kodunu TLauncher sitesi yaptı. Hiçbir şeye güvenemeyiz. Ve şu ana dek pek de bir şey olmadı. Yani bilgisayarımıza veya birinin bilgisayarına. Hem farklı şirketlerde olması benim için şahsen umurumda değil abi. Yani o şirket olayını biliyorsunuz işte. Şu fake, şu real. Umurumda değil bence pek. Çünkü beni etkilemiyor. TLauncher Legacy yani TL Legacy olanlar bence hiçbir alakası yok yani. Dediğim şey ise TLauncher şimdiye kadar virüslü olsaydı bilgisayarınıza bir şey olmuştu şimdiden yani arkadaşlar. Ve TLauncher'ın içinde trojan olması bilgisayarınızı etkilemez. Tabi eğer sadece bu trojan etkilenen dosyalarda TLauncher'ın olduğu gözüküyorsa bilgisayarınıza bir şey olmaz. Yani TLauncher'ın içindeki trojan veya casus yazılım büyük ihtimalle sadece TLauncher'ı etkiliyor ki biz arka kapıdan Minecraft oynayabilelim diye. Zaten benim kullandığım birkaç programda da böyle bir şey var. Büyük ihtimalle TLauncher'ı etkiliyordur sadece. Yani sonuç olarak TLauncher şu anlık benim görüşümde şahsen virüs değil. Ama siz yine de inandığınıza inanın ve önlemlerinizi alın. Kendinize iyi bakın ve adios.